Bakalım. Şurada yazılar yazıyor. Ee, pardon ben yönlendirmeyeyim. Doktor Bey'e sorularımızı yöneltebiliriz.
Çalışan annelerin çocuklarındaki psiko- psikoloji nasıldır?
Evet, zor. Aslında çok zor. Biliyoruz. Çünkü öncelikle zaten e, doğum yaptıktan sonra işte üç ay veya altı ay sonra bebeği bakıcının eline bırakıp gitmeyi her anne çok ciddi düzeyde kaygı yaşıyor.
Annenin de psikolojisi bozuluyor işte yani.
Tabii bozuluyor. Yani yapar mı yapamaz mı, ihmal ettiğini, sanki çocuğu yüzüstü bıraktığını, sanki çocuğuna ilgilenmediği gibi bir düşünceye kapılıyor. Tabii o sıkıntıya neden oluyor annede.
Evet.
Ee, işte son bir yıldır yeni e, yasaya göre de iki yıla kadar ücretsiz izin hakkı var. Ama bu Türkiye'de çok fazla maalesef özel sektörde özellikle hiç çalışmayan bir alan ama belki devlette var. Dolaylı yoldan aslında e, doğum yapmış kadınlara, bakıcıya bırakacağın kadınlara e, bir öncelik tanınmış ama e, pratikte çok fazla işlemiyor. İşte o üç aylık süre sonrası anne çok ciddi kaygı yaşayarak çocuğu bakıcıya bırakmak zorunda kalıyor. Tabii orada da hemen iki konu